Merhaba arkadaşlar. Şimdi dördüncü ünite madde ve endüstri ile beraber devam ediyoruz. Madde ve endüstri konumuzun ilk konusu nedir? Periyodik sistem. Bundan devam edeceğiz. Öncelikle arkadaşlar periyodik sistemle ilgili bazı bilim insanları geçmişten günümüze kadar çalışmalar yapmıştır. Bununla ilgili ilk çalışmaları John Döbereiner dediğimiz insan yapmıştır. Döbereiner arkadaşlar benzer özellikteki elementleri üçlü gruplara ayırarak aslında ilk sınıflandırma, ilk gruplandırma yöntemini yapmıştır. Dikkat ediyorsunuz. Alexander Boyner yani Şankurtağı da deniliyor bu insana. Bu da arkadaşlar benzer özellikteki elementleri dikey sıralarda olacak şekilde sarmal bir şekilde sıralamıştır. Sadece bu kadarını bilin yeter. John Newlands ise arkadaşlar oktav kanununu bulmuştur. Oktav kanunu şudur. 62 tane elementi sıralamıştır ve bunlardan 8 tanesine bakmıştır ki benzer kimyasal fiziksel özelliklerine göre birbirini tekrarladığını gözlemlemiştir. Buna biz oktav kanunu diyoruz. Bunu bulan da Newlands dediğimiz bilim insanıdır diyoruz. Mendeleev ve Lothar Meyer birbirinden habersiz aslında ikisi de aynı çalışmayı yapıyor ve aynı sonucu buluyor. Ancak Mendeleev arkadaşlar elementleri fiziksel özelliklerine göre sıralarken Lothar Meyer nasıl bu atom ağırlığına göre yani kütle numarasına göre elementleri sıralıyor. Ve son olarak arkadaşlar Moseley ve Seaborg dediğimiz iki bilim insanımız var. Moseley proton sayılarına göre elementleri sıralarken Seaborg ise arkadaşlar hemen element tablomuzun altında bulunan iki tane grubumuz vardı. Bu iki grubun bularak son halini bizim için periyodik cetvele vermiştir diyoruz arkadaşlar. Peki periyodik cetveli şöyle gösterecek olursak periyodik cetvelde arkadaşlar yan yana satırlarımız vardır. Bu satırlara biz periyot, dikili olan sütunlara ise grup diyoruz. Bakın dikkat edin, şunlar bizim neyimiz? Gruplarımız. Yan yana olan satırlara ne isim veriyoruz? Periyot ismini veriyoruz. Periyodik cetvelde 7 tane periyodumuz, kaç tane grubumuz var ona bakıyoruz. Arkadaşlar 8 tane A grubumuz, 10 tane B grubumuz, toplamda 18 tane bizim neyimiz var aslında? Grubumuz var diyoruz. Dikkat ediyorsunuz. Ve burada periyodik cetvelde elementler atom numaralarına göre sıralanıyor. Yani şöyle söyleyeyim size, şu hidrojen 1'dir atom numarası. Şöyle gidiyor. Bakın şu şekilde gösterdiğim şeklin haricinde değil. Yani şuradan başlıyorsa şöyle elementler artan atom numaralarına göre sıralanıyor. Yani şuradaki bir elementle şuradaki bir elementi karşılaştırın dersem şuradaki elementin atom numarası daha fazla, buradakinin mi? Tabii ki de şuradakinin daha fazla diyeceksiniz. Unutmayın, şu şekilde artan atom numaralarına göre sıralanıyor diyoruz. Bizim için arkadaşlar gruplar aynı kimyasal özelliği gösteren yapılan elementlerle konumlanmışken periyotlarda ise farklı kimyasal özelliklere sahip elementler bulunur. Şöyle düşünün arkadaşlar, bir A grubu diyorsun ki gözlüklüler, işte kızıl saçlılar, sarı saçlılar. Ne yaptın? Gözlüklere bir grup yaptın. Özelliğin ne? Diyorsun ki sen gözlüklüsün, seni grup olarak ne yapıyorum? Gözlüklüler grubuna alıyorum. Yani grupta benzer özellikler varken periyotta bakın grup yeri Değiştiriyorum. Değiştirdiğim için kimyasal özellikleri ne yapıyor? Farklılık gösteriyor. Buna dikkat ediyorsunuz. Peki bu gruplara bakarken 1A, 2A, B grubu, 4A, 3A, 5A şeklinde yazmışız. Burada arkadaşlar 1A grubu elementlerinin özel ismi alkali metallerdir. 2A grubunun şurasının ise toprak alkali metal, 7A'nın özel ismi şuradaki halojenlerdir. 8A grubunun ismi soygazlar isminde bulunuyorlar. B grubu elementleri ise geçiş elementleridir ve bunlar çoğu ametal. Şöyle ki arkadaşlar periyodik cetvelde biz metal, ametal ve soygaz diye 3 tane yapı göreceğiz. Yarı metallerimiz de vardır. Bizim için metaller arkadaşlar daha çok şöyle söyleyeyim. Sağdan sola doğru gidildikçe periyodik cetvelde metallik artar. Yukarıdan aşağıya doğru gidildikçe metallik artar. Metaller daha çok arkadaşlar bu tarafta kalan kısımda bulunuyor. O zaman ilk olarak kimlere bakalım? Elementlerin sıralanmasında metallerin özelliklerine bakalım. Metaller arkadaşlar demir, bakır, diş macunu gibi yapılarımız vardır. Bunlar metaldir. Diş macununda özellikle kalsiyum metal özelliği gösterir. Metalin özelliği şudur. Oda sıcaklığında civa hariç hepsi katıdır. Şöyle düşünün. Çatal, bıçak bunlar neden yapılmış? Demirden yapılmış. Öyle değil mi? Peki bunlar nasıldır? Katı haldedir ve dayanıklıdırlar. Parlak ve ışığı yansıtırlar. Dikkat edin, metal levhaları aklınıza gelsin. Isı ve elektriği iyi iletirler. Tel ve levha haline getirilebilirler. Az önce söyledim. Atomik yapıdadırlar ve bunlar arkadaşlar kendi aralarında bileşik oluşturamazlar. Buna dikkat ediyorsunuz. Periyodik cetvelin sol ve orta kısmında konumlanmışlardır. Erime ve kaynama noktaları yüksektir. Hani bu demirleri döverler görüyorsunuz, yüksek sıcaklıkta alırlar da. İşte o aklınıza gelsin. Bunların erime ve kaynama noktaları nedir? Yüksektir diyoruz. Katyonik yapıdadırlar. Yani elektron verme kabiliyetine sahiptirler ve elektron verenler ne oluyordur? Arkadaşlar pozitif yükle yükleniyordu. Geliyoruz. Bunlara örneklerimiz kimlerdir? Mesela bir lityum, berilyum, sodyum, magnezyum, alüminyum. Benim için arkadaşlar neler örnek olacak? Metallere örnek olacak. Dikkat ediyorsunuz. Geliyoruz yarı metallere. Yarı metallerse bizim için arkadaşlar parlak ya da mat olabilirler. Tel ve levha haline getirebilirler. Elektrik ve ısıyı biraz iletirler. Yarı iletken yapıya sahiptir. Bunlara örnek bor ve silisyumdur. Bor özellikle camlarda, işte bor cam diyoruz. Aklınızda kalsın, ısıya dayanıklı oldukları için bor daha çok camda kullanılıyor. Güneş panellerinde ise silisyum kullanılıyor arkadaşlar. Ametallerden devam ediyoruz. 3 tane yapımız vardı, unutmayın. Metal, ametal, soygaz, bir de yarı metallerden bahsettik. Ametallerde bizim için arkadaşlar iyot, kükürt, hidrojen gibi yapılarımız bizim için ametaldir. Ancak şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Periyodik cetvelde 1A grubunda hidrojen hariç hepsi metaldir. Hidrojen ise Ametaldir. Dikkat etmeniz gerekiyor. Ametallerin özelliği oda sıcaklığında katı, sıvı ve gaz halinde bulunabiliyorlar. Yüzeyleri mattır, ısı ve elektriği iyi iletmezler, kırılgandırlar o yüzden. Moleküler yapıdadırlar. Yani arkadaşlar kendi aralarında bileşik oluşturabilirler. Anyon oluştururlar. Yani elektron ne yapacaklar arkadaşlar? Alacaklar ve eksi yükle yüklenebilecekler. Dikkat ediyorsunuz. Geliyoruz son yapımıza, soy gazlar. Soy gazların diğer ismi asal gazlardır. Aslında metaller, ametaller dediğimiz bu yapılar bizim için arkadaşlar şöyle bir özelliğe sahip. Kararlı hal dediğimiz soy gaz haline dönüşmeye çalışır. Soy gazlar periyodik cetvelde 8A grubunda bulunanlardır diyoruz. Yani son yörüngesinde 8 elektron bulunanlar bizim için ne olacak? Soy gaz olacak diyoruz arkadaşlar. İstisnamız vardır. Helyum. Helyumun atom numarası 2'dir. Yani periyodik şöyle bakarsak, sıralama yaparsak arkadaşlar son yörüngesinde 2 elektron vardır. 2 elektron olduğu halde soy gazlar grubunda bulunan istisnai yapımızda unutmuyorsunuz helyumdur. Zaten biz bunları neye göre sıralıyoruz arkadaşlar? Periyotlarına göre ne yapıyoruz? Mesela atom numarası diyelim oksijenin atom numarası 16 olsun. Ne yapıyorsun? Birinci yörüngeye 2, ikinci yörüngeye 8, üçüncü yörüngeye en fazla 8 gelebiliyor ama bu 10 olduğu için kaç oldu? 6. Bakıyorsun bir bunlar bizim için periyotları veriyor. Kaçıncı periyot? 1, 2, 3. Üçüncü periyot kaç A grubu? 6. Sonuncu şeye bakıyorsunuz. Son yörüngesinde kaç elektron bulunuyor? 6A grubu diyorsun ve buna göre aslında metal, ametal, soygaz gibi isimlendiriyorsun. Soy gazlar için dedik kararlı yapıdadır. Son yörüngesinde 8 elektron bulundurur. Erime ve kaynama noktaları bunların düşüktür arkadaşlar. Oda sıcaklığında gaz halinde bulunurlar. Tel ve levha haline getirilemezler. Bunlar örnekler az önce söyledik. Son yörüngesinde 2 elektron bulundurduğu halde 8A grubunda bulunan helyum, neon ve argan diyoruz. Dikkat ediyorsunuz. Gelelim bir örnekle aslında periyodik cetvelde nasıl soru gelebilir? Bir örnekle çözelim. Mesela arkadaşlar şöyle size periyodik cetvelden bir kesit alınmıştır dedik. Bu kesitte işte X, Y, Z elementleri konulur ve buna göre diyor ki şunlardan hangileri doğrudur diyor. Şimdi benim öğrencilerim şunu biliyor ki periyodik cetvelde elementler artan atom numaralarına göre sıralanıyor. Yani şöyle gidiyor. O zaman şöyle baktığın zaman atom numarası en büyük olan kim olacak? Y, sonra Z, sonra X olacak. Peki şurası bizim için periyot değil mi? Mesela diyelim burası bizim için birinci periyot, burası bizim için ikinci, burası üçüncü, burası bizim için bir grup, burası bizim için bir grup, burası bizim için bir grup şeklinde isimlendiriyoruz. Şöyle, şöyle, şöyle diyoruz. Yatay olanlara periyot, dikey olan sütunlara ise grup demiştik. Diyor ki X ile Z aynı periyottadır. Bakıyorum X ile Z aynı periyottadır. Doğru. Y'nin atom numarası en büyüktür. Bakıyorum en büyük, doğru. Geliyoruz. X ve Z'nin kimyasal özellikleri benzerdir. X ve Z'nin kimyasal özelliklerinin benzer olabilmesi için aynı grupta olması lazım. Bunlar farklı gruplarda bulunduğu için bu ifademiz yanlış. Cevabımız ne oluyor? 1 ve 2 oluyor diyoruz. Tamam, böylelikle arkadaşlar konumuzu bitirmiş oluyoruz.